Hadi gel Toprak.
Aa, машина, авто.
Kids kulüpte neler var? Hadi. Hadi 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 hadi.
Sadece baktım ama.
Tamam.
Sadece baktım.
Tamam. Şu arabamızı şöyle koyalım Toprakçığım. Hadi gel bakalım. Neler var?
Anne avısı değilim önde.
Çocuk akuası var bak.
Sonra bakayım. Anne sonra bakın ya.
Bak karşısı da Kids.
Avısı demek Anne önde avısı demek istiyorum.
Tamam, karşısı da Kids kulüp.
Sonra bakın.
Çocuk akuası. Bak orada çocuk barı da var Toprak. Restorantı da var.
Ha içeyim şey.
Elle bakalım suyu, su nasıl?
Ha.
Elle suyu. Bak burada da atölyeler var.
Anne düşmeyeyim sakın.
Bak bak buralarda hamak da var. Ben bayılırım hamağa.
Anne.
Hadi gel şuradaki Kids kulübü gezelim.
Anne.
Hadi bak orada boru gibi şey var. Oradan yukarıdan kayacaksın, topların içine düşeceksin Toprak. Hadi gel.
Ama sen de ya anne.
Tamam hadi.
Ay makarna
Evet evet ilk defa geldik. Tabii tanışalım.
İsmin ne senin? Toprak.
Toprak, memnun oldum ben de Merve, hoş geldin.
Yapmak istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Tamam tamam annem, kalmak zorunda değilsin. Gel bakalım. Bak ahşap atölyesiymiş burası Toprak. Burada ahşaplar yapıyorlarmış. Aa. Sen de bir şeyler yapmak ister misin? Merhabalar. Biz atölyeleri gezelim dedik de burası bebek herhalde. Yaş grubu. Aras'a göre burası. Aynen.
Ay sana var.
Dans atölyesi Toprak kapalı ama. Hadi gel gidelim.
Ben daha sosyesine lütfen. Sadece.
Kapalı.
Anne beni hiç bırakmayın.
Burası kalabalık. Burası ne? Oyun. Merhabalar. Burası
Robotik kodlama atölyesi.
ha, robotik kodlama. Hmm, baya.
Evet, şu an iki saati.
Ha. Bayağı. Burası da müzik atölyesi. Rezervasyonunu alıyormuş. Toprak istiyorsan rezervasyon yaptırabiliriz.
Şunlara da bakın.
Muhteşem.
Ay yesim atayım.
Burası resim atölyesi.
Yesim atayım.
İstersen buraya rezervasyon yaptırırız Toprakçığım. Bak resim yapıyorlar, gördün mü?
Hayır.
Ahşap atölyesi bu. Aa, boyayacaksın. Ben de buradayım. Toprak istiyorsan yap. Ha? Ben de buradayım.